size usulü güzel bir çorba yapacağım. Olması gerektiği nasılsa onu yapacağım. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Tam 5 kişilik tarif vereceğim. Ölçülü vereceğim. Burada yarım fincan bulgurumuz var. Pilavlık bulgur. Yarım fincan pirincimiz var. Bir su bardağı da kırmızı mercimeğimiz var. Kırmızı mercimeği tenceremize boşaltıyoruz. Önce bunu güzelce bir yıkıyoruz. Ondan sonra diğer işleme geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Mercimeği ocağa vurduk. İçine tam 6 su bardağı su kattım. 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ katıyorum. Bu sıvı yağ katmam da ne için? Yemeğin sigortası. Ola ki unutacak olursak mercimeğimiz dibine yanmasın. Ya mercimeğimizi yememizi korusun diye. Ara ara kontrol edeceğiz. Kapağımızı kapatıyoruz. Hafiften bir ırık bırakıyoruz ki kaynadığı zaman köpüklenme yapar. Ocağımızın üstüne taşma yapar. Mercimeğimizi 12-13 dakika kadar bir haşladık. Mercimeklerimiz tam dağılma yapmayacak patlamaya başladığı anda yarım fincan bulgur yarım fincan pirincimizi ilave edeceğiz ortalama 10 dakikada bulgurla pirinçle kaynattık gördüğünüz gibi hiç dibine tutma yok ben desem ki iki kere bile karıştırmadım bu da yağdan dolayı şöyle bir gösterelim pirinçleri şişti suyu içine aldı ocağın altını kapatıyor. çorbamızı yapmaya başlıyoruz Bunda yağı biraz az kullanacağız. Daha sonra da kullanacağımızdan dolayı. Yarım fincan sıvı yağ. Yağımız ısınmaya başladı. Şöyle göstereyim. Unumuz tepeleme olmayacak. Silme bir yemek kaşığı un. İçinde bulgur, pirinç olduğundan dolayı unu çok az kullanacağız. Bu un ne için gerekli? Çorba için çok gerekli değil. Sadece çorba beklediği zaman üzerine suyu çıkar ayrışma yapar. Yani bütün malzemeler birbirinden ayrışır. Çorbanın üzerinde duru bir su kalır. O duru suyu önlemek için katıyoruz bu unu. Unumuz kavruldu. Yavaş yavaş helva kokusu gibi gelmeye başladı. Tam bu aşamada çok fazla abartmayacağız. Bir yemek kaşığı domates salçası dökeceğiz. Salçamızı da iyi kavuracağız. Un artık yanmaz. Salçamızı iyi kavuracağız ki hem lezzetli hem rengi güzel hem de midemizde yanma, ekşime yapmayacak. Ocağımızın altını biraz kısalım. İçinde salça olduğu bile belli değil. O hale geldi. İskender sosu gibi oldu. Salçamız iyice kavruldu. İlk etapta ne yapıyoruz? İki su bardağı soğuk su ilave ediyoruz. Hem unumuz açılsın hem toplanma yapmasın diye. İyice dağılsın diye elime bir tel aldım. Karışımı döküyoruz içine. Pirinçli, bulgurlu. Şöyle görüyor musunuz pirinçleri de. Toplamda 5 su bardağı su yaptı. Tabi ısladığımızı, haşladığımızı saymıyoruz. Çorbamızın kaynaması yaklaştı. Çorbamız olmak üzere. Çorbamızın nanesini yakacağız. Az bir sıvı yağ. Varlısı elinizde tereyağı. Baştan da yağ az koymuştum bunun için. Sıvı yağ ile tereyağını karışık yakıyorum ki tereyağı dibinde yanmasın diye. Altını ısıralım. Sıra geldi naneyi yakmaya. Bir yemek kaşığı nane döküyoruz. Biraz bir yemek kaşığına fazla döküyorum ben. Naneyi niye en son üzerine yakıyorum? Sebebi tabandan tencerenin ilk altında nane yakarsak çorbanın pişme süresinde yarım saat içerisinde nane çorbanın içinde boğulur, kaybolur gider kokusunu, lezzetini vermez. Naneyi çorbanın üstüne dökecek ki burcu burcu iş yerinde, evinde, her yerde güzel bir nane kokusu olacak. Ezogelin çorbası olduğunu bilecekler. Çorbamızın içine şöyle bir üç diş sarımsak atıyoruz. Sarımsak kokusu da tabii ki en son katıyor ki daha güzel olsun diye. Bir karıştırıyoruz. Nanemizi döküyoruz. Şimdi baharatlarını katacağız. Tam bir ezogeli çorbası rengi, pul biber, tuz, karabiber. Pul biber, karabiber birer çay kaşığı, tuz iki buçuk çay kaşığı. İlave ediyoruz. Bir karıştıracağız. Bir taşım kaynatma dediğim iki 3 dakika. Çorbamızı iki 3 dakika kaynattık. Altını kapatıyoruz. Ortalama bir 3-4 dakika dinlendiriyoruz çorbadaki renge, asalete bakın. İşte gerçek ezogelin çorbası. Kasemize koyuyoruz. Kepçemizi bir kere bandırıyoruz ki kasemize damlama yapmasın. Çorbamızın olmazsa olmazı limon. çorbayı gördünüz. Özögel'in çorbası lokantalarda yapılan birebir en lezzetli hali bana göre. İnşallah öğretici hayırlı video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin. Biz yapalım. Afiyet olsun.